Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fireman güzel beraber Loomian Legacy'nin yeni bölümünde karşınızdayım ve yanımda İbo var. Merhaba de.
Merhaba.
Evet, bu altıncı merhaba dişi falan. Neyse, boşverin. Ç- takmayın kafaya. Ee, ve yanımızda izleyicilerimden birisi olan kim var?
Çünkü yapıyor.
Burk Altre altmış dört. Evet.
Adam tehlikeli biri.
Evet. Bayağı tehlikeli. Armor falan giyiyor baksana. Neyse. Hazır fazla zamanımız yokken şey yapalım. Hemen ne yapacağımıza geçelim. Vari'ye bir evrim geldi. Yeni bir evrim. Update olarak. Bu update geldi tabii ki de. Ee, ve Vari'ye yeni bir evrim geldi. Bunun için fosil kazıyoruz biraz. Sonra burada takımımızda, Vari takımımızdayken bir tane fosili birleştiriyoruz.
Nereye kayboldu?
Fosildeyken öyle gösteriyor.
Ha.
Ve bam. Karşınızda Vari evrimleşiyor.
Göster Vari'yi. Aha, alfası geldi bak.
Peki. Onu da bakalım.
Alfası böyle kocaman. Evrimleşsin de bir göster.
Ve karşınızda Kirolin. Ee, kendisi antik tip bir Loomian ve karşısında burada alfası var. Gördüğünüz gibi. Neyse. Ee, Kirolin antik tip, diğer evrimlerini biliyorsunuz. Geçen bölüm anlatmıştım. Bunlar da öbür fail'lar. Video fail'ları. Neyse, önemli değil. Ondan sonra bu arada şey var. Bir farklılık var. Az önce gördüğünüz gibi bendekinde boynuz vardı, bunda yok. Neden? Benimki erkekti, bu dişi. Evet.
Yeah. Erkek fark.
Ayrımcılık var. <laughs> Neyse. <laughs> Erkeklerde e, boynuz var, kızlarda yok. Dişlerde yok yani. E, bu kadar. Başka bir şey yok. <laughs> Ne diyeyim? İbo, kapat şu videoyu. <laughs> İbo, bir görüşürüz de İbo.
Görüşürüz reis.
Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünküden bu kadar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.